Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size e, çekilişi kazananı belir- belirleyeceğiz. Evet. Çekilişi kazanan X X E G X X Uğur X X yani e, yedi nokta beş şansım varmış dedi. E, düşünceli davranmış demiş, ihtiyacı olanı birine çıkar. E, o kazandı. Ben bir belirleyeyim dedim. E, buradan da şöyle bir şey söylemek istiyorum. Eğer çekilişi e, kaz- kazanamadıysanız bile e, abone E, abone, abonelikten çıkmayın. Sırf çekiliş için katılanlara söylüyorum bunları. Yani sırf çekiliş için katılmayın. E, kanalımı sevdiyseniz abone olun. Neyse e, o zaman bakalım. Benim adım oyun Roblox adım, eğer bu videoyu seyrediyorsan Altay bin dokuz yüz on üç. Eğer e, zaten ben istek atacağım o kişiye. Eğer isteğimi görürse E, vereceğim petini. Onun da videosunu çekerim. Veya çekemeyebilirim de. Ama bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, o zaman e, çekilişi kazananın yakında bir videosu gelecek. Burada videomuzun sonuna geliriz. Videoya like atıp abone olmayı. Görüşürüz. Bay bay.